Yeter mi?
Bela ve musibetleri def-u raf eyle Allah'ım. Birliğimizi, dirliğimizi bozdurtma Allah'ım. Biz böyle afetlerde kilitleniyoruz, kenetleniyoruz birbirimize. Ya Rabbi, bizim kenetlenmemizi çekemeyen, haset edenlerin hasedinden sana sunuyoruz. Muhafaza eyle Allah'ım. Birlik içerisinde, dirlik içerisinde, omuz omuza, gönül gönüle vermek suretiyle bu depremin yaralarını sarmayı bu necip millete nasip eyle Allah'ım. En kısa zamanda yuvalarını kaybetmiş, aile yuvalarından mahrum kalmış o insanlara sıcak yuvalarını teslim etmeyi milletimize nasip eyle Allah'ım. Şu kış gününde, karın altında, soğukta kurtarılmaya bekleyen kardeşlerimize imdad eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sen ki İbrahim'i ateşe yaktırmadın, sen ki İsmail'i bıçağa kestirmedin, sen ki Yunus'u denize boğdurmadın. Ya Rabbi, sen her şeye kadirsin. Binlerce tonluk toprak yığınlarının altında nefes alıp veren kardeşlerimize umudunu gönderiver Allah'ım.
Amin.
Onlara yardım eyle Allah'ım.
Amin.
Bir an önce onları oralarda kurtar Allah'ım.
Amin.
Biz Kabe'den dua ile onlara yardım etmeye çalışıyoruz. Yardımlarımızı ulaştırıver Allah'ım. Kabe'den dua etmekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Ya Rabbi, onlara sen ulaşıver Allah'ım. Sen kadiri mutlaksın. Senin gücün yetmeyeceği hiçbir şey yok Allah'ım. Sen onlara ellerini uzatıver Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Sen kederli ailelere, gönüllerine sekinet nasip eyle Allah'ım.
Bizlere bir daha böyle musibetler yaşatma Allah'ım. Başımızdaki belaları def-u raf eyle Allah'ım. Günümüzü hayırlı eyle Allah'ım. Geçmişlerimize gani gani rahmet eyle Allah'ım. Bakilerimizi sıhhat ve afiyetle nasip eyle Allah'ım. Camilerimizi Müslümansız bırakma Allah'ım. Minarelerimizi ezansız bırakma Allah'ım. Gönderlerimizi ay al bayraksız bırakma Allah'ım. Vatan satındaki nöbet tutan Mehmetçiğimizi muhafaza eyle Allah'ım. O, o afet bölgelerinde görev yapan kardeşlerimize yardımcı ol Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırlarımızı fetih şerlerinin defi için, alıp vermiş olduğumuz her nefesimizin evvel ve ahirin hakkımızda hayırlı olması için, dualarımızın kabulü, yapmış olduğumuz ibadet taatlerimizin, hayır hasenatlarımızın aynı ilahiye de kabul ve rıza ilahiye muvafık olma ve özgür hayırlı olması için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Evet kardeşlerim, Rabbim kabul eylesin inşallah. Amin. Bakın biz burada dua ediyoruz, boşa gidiyor zannetmeyin. Vallahi de billahi de.